Karda düşmüş bir teyzemiz, oturmuş popo üstü. Fakat hani zar zor kalkmış, biraz acımış, sızlamış ama fark etmemiş, geçti galiba demiş, işine de gelmemiş açıkçası doktora gitmek. Gelmiş eve bir hafta sonra bir ağrı, bir ağrı, bir ağrı. Sonrasında gitmiş ki aslında burada ciddi bir çatlak oluşmuş ve zamanla oynaya oynaya o çatlak büyümüş. Böyle bir şeye meyil vermemek için biz düştük diyelim. Bir kere düşmenin bir doğru şekli var mı? Hani biz o sırada bir şey yaparsak kendimizi koruyup kollayabilir miyiz? Ve ilk yapılması, daha da önemlisi yapılmaması gereken neler var?
Wow, harika. Önce yürümesini bilmek lazım. <laughs> Benim gibi yürümeyin. Böyle bir pıtır pıtır oradan oraya yetişecek. Ama bu işin bir standardı var. Düşmelerin de bir standardı var. Şimdi teyzemiz dedin ya.
Hı hı.
Teyzemiz deyip durma Allah'ını seversen. Ne diyeyim ona?
Niye? Ne diyelim?
Hanımefendi.
Ha.
Yaşını almış, yaş almış.
Bir yaşlanmış demiyoruz biz zaten.
Hanım mı demek? Yaşlanmış demiyoruz zaten canım.
Yaş almış diyoruz.
Şimdi bizim jenerasyon, 60'lar 60'lar ondan sonrakiler, 60 ve civarı daha ilerliyoruz. Genellikle yürürken işi sağlama almak için biz böyle yürürüz. Biraz daha. Aman değil. Çünkü 60 yılın tecrübesi var. Basıverirsem, kayıverirsem. Şimdi böyle olunca hele hele osteoporoz falan da varsa oldu mu böyle pat diye böyle kayıp popomuzun üzerine otururuz. Dediğin doğru. Halbuki sencileyin olanlar hadi hadi yetişemedim, hadi derken fıt ayağının önüne bir şey takılır. <laughs> O zaman pırt diye gider bileğinizi kırarsınız.
Allah korusun. Biz topumuzdan kaybediyoruz.
Yani topuktan da değil, fıttır fıttırlıktan kaybediyorsunuz. Biz de fıttır fıttırız ama biz biraz daha sağlamcı fıttır fıttır. Onun için genellikle belirli bir yaşın üzerindeki düşmelerde poponun üzerine düşüldüğü için kalça kırıkları daha fazladır. Eğer biraz daha gençsek hop diye gittiğimizde hoydo yüzü koyunu şuradan biraz daha ön kol kırıklığı fazladır.
Hocam siz anlatınca insanın düşesi geliyor.
Yazın.
Huydu falan. <laughs>
<laughs>
Ya burada bir de bilek herhalde değil mi?
Evet.
Çünkü ilk bilekten destek almaya çalışıyoruz.
El bilek kol kırık.
Herhalde yaş ilerledikçe refleks de daha azaldığı için hani elini koyacak fırsat kalmıyor o öbüründe.
Özellikle.
Bunda bayağı bir elinin üstüne düşme.
Ya olsa bile ana ne ne ana ne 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 diye öyle gidiliyor. Şimdi halbuki ötekinde tabii refleks olarak yüz, çünkü yüz kafa korunmalı. Kafa çok önemli tabii. İnsan önce kafasını koruyor. Refleks olarak daima kafayı koruyor. O yüzden de kafayı korumak için eli kolu çok rahat harcayabiliyoruz. O zaman genellikle kışın belirli bir yaştan sonra kalça kırıkları, belirli bir yaşa kadar da el bileği, ön kol kırıkları biraz daha fazladır. Tabii onun dışında da hele hele bakayım bir.
Yok o kadar topuklu yok, ona bakıyorsunuz.
Yok fena değil. İşte böyle dıngır dıngır yürüyor ya hanımlar. Diye.
İncecik sivri topuklar moda oldu. Şimdi tabii hoş benim hanım sağ olsun düz yolda yürürken de burkar bileğini ama
O size güvendiği içindir o Meriç ablacığım. <laughs>
nasıl becerebilemedim bunca yıldır, yani 30 yıldır düz yolda gel diye kaydırıverir bir tarafı.
Siz ondan profesör oldunuz desenize.
<laughs> Baka baka nasıl bu hanımı kaydırmayacağım ben de.
<laughs>
Hanım neyse bu ara fazla kaymıyor. Ama o çok burkar.
Peki ne yapıyorsunuz? Gerçekten Meriç abla ayağını burktu. Ne yapıyorsunuz? Sarıyor musunuz? Soğuk mu uyguluyorsunuz?
Sonra.
Hemen ayağı oturtup yukarı mı kaldırıyorsunuz? Gerçi size sormam hata tabii, bu işin profesörüsünüz ama biz ne yapalım onu anlatın.
Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Şimdi herkes
Ama kurallar herkes için aynı.
O da doğru.
için ayrı ve öyle zannediyor ki burada bu kuralları bilenler var ya.
Evet. Olmaz mı? Siz öğrettiniz daha önce.
Bakayım bir 4S kuralımız vardı bizim.
Ama biz yine de
Her türlü burkulmalarda, her türlü çarpmalarda, düşmelerde, kışın, yazın da tabii ama özellikle düşmeler biraz daha fazla. Bilen var mı 4S'yi?
Bir kaldırın bakalım.
Kim biliyor bir S'leri?
biliyor musunuz? Buyurun. Ayağa kalkın.
Bir kaldırın bakayım elinizdekini göreyim.
Sakın, sakın.
Sakın.
Birinci kuralımız sakınmak. Protection, korunmaktır. Eğer böyle bir şey olsa, ayağım burkulduysa, genellikle ilk yapılan şey, gençlik var ya, düştük poponun üzerine, o da öyle. Hadi ben onu gidiverim, bir şey olmaz. Bir şey olmaz şimdi gidip deyip genellikle böyle pıt pıt gideriz.
Yanındakiler de öyle der. Ya bas bas bir şey olmaz, bas bas bir şey olmaz.
Hareket şudur. Geç ver, geç ver, kalk bakalım, hadi bakalım, geç ver, geç ver, geç ver.
Ha, bas bir bas bas.
<laughs> Ya kırdı burktuysa orayı, ya kalçayı kırdıysa ki hanımlarda kalça kırıkları ve el bileği kırıkları oluyor. O zaman birinci kural S.
Bir şey sorabilir miyim hocam? Sakınalım ama biz ilk anda bunu hissetmiyoruz galiba. Yani ilk anda düştük, Allah korusun. Gerçekten bir çatlak ya da kırık oluştu. O saniyelerde nasıl bir sistem çalışıyor ki aslında çok ciddi bir acı olmasına rağmen bir süre onu fark etmiyoruz. İşte o bir süre içinde de hareket edip bunu daha da büyütme şansımız var mı?
Tamamen haklısınız. Doğrudan doğruya ilk düşme sırasında o panikle aman ne oldum ben, bir de bozuntuya vermemek vardır ya, hayat çok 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 etrafları korkutmayacağız. Biz insanız öyleyiz. Kalkarız ve yürümeye gayret ederiz. Halbuki yapılması gereken ya düştü vücut, çünkü her türlü ani olayda ne salgılar? Kendi morfinini salgılar. Kendi morfinimizi salgılarız. O morfinin adı ne biliyor musunuz? Endorfin.
Endorfin.
Muhteşem. Bakar mısınız? Endorfin.
Arka sıra olduğu gibi cevap verdi vallahi.
Bravo.
<laughs> Çünkü adrenalin salgılanır. Düştüm, aman bir şey olmam lazım. Vücut kendi morfinini, kendi adrenalini kendi salgılar. O zaman Acıyı duymayabiliriz. O zaman bir sakıncası. Bir süre için. El bile problem olursa hemen oraya tutmak lazım. Onun için başka numaralarımız var.
Peki, sakın dedik.
Peki birinci sakın.
Sakın dedik. Peki.
Hep beraber söyleyin. Neymiş birinci kural? Sakın.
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 Yani basma, zorlama.
Peki, size gelsem siz ne söyleyeceksiniz bana?
İkinci kuralımız ne?
Soğuk.
Soğut. Çok güzel. İkinci kural soğutma. Her türlü çarpma, düşme, burkmada. Soğut. Nasıl soğutuyoruz? Nasıl soğutursunuz?
Şey buz koyuyoruz.
Buz koyarız, soğuk koyarız.
Evet.
İnce bir tülbente, bir naylon torbaya buzları koyarız.
Evet, aynen.
Tülbente sararız, o bölgeye koyarız. Kaç dakika? 20 dakika. 20 dakika ile yarım saat arasında. Yarım saatten fazlası fazladır çünkü o hunting reaksiyon, damarlar baktık şey açılırlar, kapanırlar. Demek ki 20 dakika yarım saat arasında soğutuyoruz. Soğutmak, buz koymak.
Peki sonra
Kaç kere günde? Onu da söyle madem. Hadi madem aldınız kağıdı elinize.
<laughs> Onu bilemeyeceğim.
<laughs>
İki kez, üç kez oluyor yani.
4 saatte bir.
4
4 saatte
Ha, evet.
saatte bir.
bir yarım saat kadar soğutmak ilk gün için uygundur.
Benim ayağımda düşmüştüm de üç kez.
Çünkü burkulmayla damarlar açılıverir. Onu anlatırım sonra. Wow, birisi daha içeride. Evet.
Sar.
Neydi kural?
Sar.
Görmeyenler sar.
Sar.
Bandajla sar. Demek ki sarmak lazım. O bölgeyi niye sarmak lazım? Kim söyler? Niye sarmak lazım? Söyleyeyim. Çünkü burkuldu ya. Burkulunca dokular ezildi. Oradaki kan damarları belki zedelendi. Oradan dışarı doğru bir şey sarıyor, çıkacak. Daha fazla çıkmasın diye orayı sarmak lazım. Bantlamak lazım. Elastik bandajla mümkünse. Demek ki sarıyoruz ve sonra bir kuralımız daha. Sarkıtma, elevasyon, kaldır. Kalp hizasından yukarı kaldır. Olabildiğince yukarı kaldır bak. O zaman sizler şöyle bir kalkabilir misiniz ayağa?
Bir ayağa kalkabilir misiniz tekrar? Hayır hayır,
Hayır hayır.
Yok yok, sizler değil.
sadece 4 kişiden
Yazılılar.
Olanlar şöyle beraberce kaldırın levalarınızı.
rica ediyoruz. 4, siz lütfen, siz lütfen.
Şimdi hep beraber buradan başlıyoruz. Birinci, her türlü düşme çarpmada birinci numara söyleyin.
Sar.
Sar. Ne yapacağız? Sarkıtma.
Sarkıtma.
Kalp hizasını aşağı durdurma. Soğut.
Soğut.
Sakın. Hadi hep beraber söylüyoruz. Bu taraftan başlıyoruz. Sakın.
Soğut.
Soğut.
Sarkıtma.
Sarkıtma.
Sar.
Sar. Sakın.
Soğut.
Soğut.
Sarkıtma.
Sarkıtma. Sar. Tamam. Bunu artık hepimiz öğrendik. Eğer bir yerimiz burkulursa, eğer düşersek, bir tarafımıza çarparsak, çok teşekkür ederim. O zaman yapmamız gereken bu dört kural. Neydi?
Sakın. Soğut. Sarkıtma. Sar.
İşte bu. Yine kural, ister kışın ister yazın bir tarafımızı çarptık. Of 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 çok acıdı. Ama ne olacak, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ama oraya kan hücum eder. Kan hücum edince orası birikir, şişer ve oradaki o zaman o kan o şişkinlikle beraber orada dolaşımı bozar. Dolaşım bozulduğu zaman Oradaki ödem nedeniyle işlerimizi yapamayız. Kaslar zayıflar. Bir sürü iş, bir sürü saçmalığın önüne geçiyoruz. 4 tane basit kuralla. Kalp hizasından yukarı kaldıracağım ki kan aşağı gelsin. Soğutacağım ki dışarı doğru kan sızmasın.
Ne kadar da bir soğutuyorduk?
Söyle bakalım, 4 saatte bir.
Siz de 4 saatte bir.
Kaç dakika soğutuyorduk? 20 dakika, yarım saat.
Peki bir de sarmayı da söyleyelim hocam. Çünkü bazen sarmalar fazla sarmalama oluyor. <laughs> Kan dolaşımını bozmayacak şekilde onu nasıl şey bakacağız?
Harika, harika.
Hazır ve nazırız sizin için hocam.
Oo, soğutum. Birisi yapalım mı? Erdem Bey'in bileğini sarı vereyim. Şöyle bir şey yapalım. Hemen düştü bileğini zorladı.
Bir dakika. Eğer yara açıksa, bir kanama varsa o zaman ne yapıyoruz? Yara görünmüyor fakat burada bir burkulma var. Her ikisi için farklı şeyler mi yapacağız?
Muhtemelen eğer açık yara varsa da, gözükmese de oradan kanamanın, kan damarları açıldı ya içeride ya dışarıda, daha fazla olmaması için temiz bir şeyle üzerine kapatsak yine de sarmamız gerekiyor. Yani o sarma, o üzerine damarların üzerine basınç yapma temel kural. Sarmada temel kurallardan bir tanesi elastik bandaj ya. Bu elastik bandajı hiçbir zaman hep böyle rulo halinde tutun. Böyle yuvarlak olsun.
Biz bunu bulamazsak ne yapacağız? Dışarıdayız, sokaktayız.
Başka bez olur. Uzunca bir bez.
Tülbent,
Tülbent. Tabii ondan sarıveririz. İşte şöyle bir şeyle bununla sarabiliriz.
atkı, gerçi atkılar kalın.
İşte bunu şöyle yaptım.
Havlu.
İşte havlu. Bununla da sararım.
O zaman önce havluyu gösterelim, sonra bandajı gösterelim. Yani her ikisini de göstermiş olalım.
Peki. Hemen şöyle şu havluyu. Bakın yine aynı kural. Bilek olduğu için biraz daha incelttim. Önce yuvarlak yaptım. Bu yuvarlağı yaparsam sarmam pek kolay olur. Şimdi şekilde tuttum. Çok fazla zorlamayacak şekilde. İşte aldım. Şöyle. İşte biraz. Hoppa. İşte tamam. Hop. İşte bu bitti. Buraya bir flasterle, bandajla, toplu iğneyle, çengelli iğneyle. İşte size oldu. Sarı yaptım. Sakını da yaptım. Şöyle kalp hizasından yukarıya sarkıtmayı da yaptım.
Sarkıtmayı da yaptım.
Bir de üzerine buz koydum mu? İşte bitti. Hepsi bundan ibaret.
Ama bundan sonra tabii bir hekime ya da bir...
Tabii. Tabii eve gidince, tabii hemen değil.
Evet.
Ama eve gidince 2-3 saat sonra şöyle bir oynatın bileğinizi. Bakalım oynuyor mu? Bandajı zaten akşamleyin çıkartacağız. 3-4 saat sonra bir çıkartın. 3-4 saat tekrar sarın. Parmaklar morarıyor gibi olursa o zaman işimiz acil. Zaten onu bilirsiniz. Genellikle hatalar ilk anda yapılıyor. Genellikle yapılan ilk iş, amanın düştüm, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Türk milleti öyleyizdir ya biz, bize bir şey olmaz diye. <laughs> Aha bir şey olmaz, hadi bakalım devam ederiz. Bunu yaptık.
Yani eve gidince bakın morluk var mı? Parmaklarımızı oynatabiliyor muyuz? Kalçamızı oynatabiliyor muyuz?
Ağrı.
Dediğini hatırlıyorum. Kalp hizasından yukarıda durduğu zaman zaten ağrımız da daha azalacak. Kışın daha çok gördüğüm şu dizin üzerine pıt diye düşme. Hoş düşmeye gerek yok. Bizim hanımızlar evvelallah yeri siliyoruz ya dizlerimizin üzerinde fırt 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 diye. Ondan sonra diz kapağının üzerinde ya hizmetçi dizi oluyor. Hizmetçi dizi dediğimiz dizin üstünde bir yastıkçık vardır. Orası şişer. Ondan sonra şiştim şiştim tümör oldum diye dolanırız ortalarda. Ya şiş Allah'ın Bursa'sı bir iğne batırsın geçer. Batırmasan da bir şey olmaz. Ama bir ondan korkarız. Bir de diz kapağının altında kıkırdak var. O kayganlı. O eziliyor. Tokmakla kıkırdağın üzerine vurduğumuz zaman onu eziyoruz. O zaman da yapılacak bir şeyler var. Şimdi şu diz kapağı. Bu diz kapağı ya üst tarafı ezilir. Üst tarafında bir yastıkçık vardır bu diz kapağının. Ve bu yastıkçık ezilince şişer. Şişince dizin üzerinde, sadece bu kapağın üzerinde bir şişlik olur. Buna biz genellikle hizmetçi diz deriz. Neden? Çünkü yalnızca hizmetçiler dizlerin üzerinde yerlerde sürünürdü. Fatih İstanbul'u keşfetmeden önce, fethetmeden önce. Ondan sonra <laughs> o da bitti. Ya uzun uzun sopalar var, değnekler var. Onlarla yapsanıza bir onda olur. Bir düşmelerde olur şişer.
Halı yıkayanlarda.
Halı yıkayanlarda yer dizlerin üzerine sürtüp sürtüp. Bir de namaz kılarken özellikle eğer namaz seccadesi çok inceyse böyle taşın üzerine koyuveriyorsak otururken tok diye dizinin üzerine oturunca ondan da olabiliyor. O yüzden o tür problemi olanlar biraz daha kalınca 3-4 tane seccadede ya da bir halının üzerinde namaz kılarlarsa o işten kurtulurlar. Bir tanesi o. Eğer burası diz kapağının üst tarafındaki doku hadi kendini kurtarırsa o zaman diz kapağının alt tarafında kıkırdak var. O kıkırdak eziliyor. O kıkırdak ezildiği zaman yapılacak olanlar biraz farklı. Üst tarafı eğer ezilirse yapılması gerekenler neydi?
4S.
Şaşkınlar.
<laughs>
Neydi?
Sakın.
Soğut.
Soğut.
Ma, sar.
Sarkıtma. Sar. Harikasınız.
Peki yani bunlarda böyle bir şey oldu hemen üzerine bandaj yap. Son derece basit. Her yerde geçerli. Hep geçerli.